Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle muhteşem bir içli köfte tarifi paylaşacağım. Malzemeler: dört tane kuru soğan, bir kase ince bulgur, baharatlarım var: kimyon, yedi türlü pul biber, iki çay kaşığı tuz, tereyağı, salça, beş yüz gramdan biraz daha fazla kıyma ve ceviz içimiz. Soğanlarımı soydum, robottan geçirdim, tavama aldım. İçerisine de tereyağı attım. Şimdi kıymamı atıyorum. Soğanlarım hafif kavruldu. İçine kıymamı attım. Güzelce soğanım, kıymam kavruldu. Şimdi içerisine bir kaşık domates salçası atıyorum. Baharatlarım var. Onları atıyorum. Tuzumu atıyorum. Hepsini kavurdum. Şimdi ceviz içimi atıyorum. İnce kıyılmış maydanozum var, onu atıyorum. Ve güzelce karıştırıyorum. Kavurdum güzelce. Şimdi buzluğa atıyorum. Güzelce donacak. Sonra şekil vereceğim. İçli köftemin içini hazırladım. Buzluğa attım. Şimdi dışı için kıymamı aldım tabağıma. Salçamı koyuyorum. Yarım kaşık salçam var. iki yemek kaşığı pul biberim var. Bir yumurta, tuz. Şimdi bunu yoğuruyorum. Şimdi bulgurumu atıyorum. Bir kase bulgurum var. Bunun hepsini attım. Güzelce yoğuruyorum. Yarım saat kadar yoğurdum. Güzel, yumuşak bir kıvam elde ettim. Şimdi ıslattığım buzdolabı poşetini üzerine kapatıyorum ki yumuşak kalsın. İçi de buzdolabında soğuyacak. Sonra içini doldurmaya başlayacağım. İçli köftemin içi dondu. Güzelce yuvarladım, dondurdum. Dışını da güzelce yoğurdum. Yumuşak bir kıvama getirdim. Şimdi içerisini doldurmaya başlıyorum. Bir parça hamur aldım. Elimde yuvarlıyorum. Güzelce hamurumu açıyorum. Hamurumu güzelce açtım. Gördüğünüz gibi incecik. İçerisine de dondurduğum malzememi koyuyorum. Üzerinden kapatıyorum ve yuvarlıyorum. Gördüğünüz gibi çok güzel bir hamur elde ettim. İçli köftelerimi salçalı suda haşladım. Herkese afiyet olsun. Beğenip abone olmayı unutmayın.